Arkadaşlar merhaba. Malum evdeyiz. Yine bugün yöresel lezzetlerimizden D börek yapacağım. Değirmenden aldığım tam buğday unundan yaptığım hamurum hazır. Kulak memesi kıvamında görüyorsunuz. Yumuşacık. Burada böreğin iç malzemeleri var. Bol biberli kıymalı ıspanağım. Bol reyhanlı patatesim. Burada da kavurduğum çökeleğim var. Of ya, of ya, of ya. Bu ne ya? Lezzete gel, lezzete.